Ateş denizinin içine girip içmektir diyorum aşkı sorana. Olmazlar dağına halatı gerip geçmektir diyorum aşkı sorana. Sarmaşıktır sarar içer kanından, acısı gül olur her bir yanından. Cananın içinse kendi canından geçmektir diyorum aşkı sorana. Bin ağıt yakılır bitmez ardından, dertlerine deva olur derdinden. Gülüp eğlendiğin baba yurdundan göçmektir diyorum aşkı sorana. Mührünü vurmuştur geçen çağlara, boyun eğdirmiştir nice tuğlara. Gözünü yumunca karlı dağlara, uçmaktır diyorum aşkı sorana. Kar bekler, nar yağan koyaklarına, şair nakış eder uyaklarına. Dünyayı pul edip ayaklarına, saçmaktır diyorum aşkı sorana. Tarifi tarifsiz gönül oyunu, sıkarsa çıkarır taşın suyunu. Dağlara denk derken cüce boyunu, ölçmektir diyorum aşkı sorana. Çiçek çiçek açar çektiğin çile, dile ne dilersen Allah'tan dile. Yalnızlık yoldaşın gölgenden bile kaçmaktır diyorum aşkı sorana. Tartılmaz gramı ölçülmez çapı, can çeken aşığın aşktır can hapı. Maddeden manaya aralar kapı, açmaktır diyorum aşkı sorana. Karı tutuşturur gözümün nemi, lal eder dilimi bağlar çenemi. Aldım kefenimi, ölçtüm sinemi, biçmektir diyorum aşkı sorana. Kalender üç günlük derme yalanı, aşk ile yanarak bitir kalanı. Sonluya karşılık sonsuz olanı seçmektir diyorum aşkı sorana, aşkı, aşkı sorana.